أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kardeşlerim, Buhari'de geçen ve diğer hadis kaynaklarında da geçen bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rabbimiz görevli olan melekleri çağırdı. Bu melekler tevvafun melekleri. Onların görevi yeryüzünde inip yeryüzünde insanların neler yaptıklarını öğrenip bunu Rabbimize iletmek. Onların görevi bu kardeşler. Rabbimiz bu görevli meleklere dedi ki, yeryüzüne inin, dünyaya inin, benim kullarım neler yapıyorlar, onları bana gelip bildirin. Yeryüzüne inin deyince bütün dünyayı da göz önüne alınca hemen aklımıza gelebilir. İşte bu melekler kaç, sayıları kaç taneydi, bunlar kaç tane diye düşünebiliriz. Ama bunların sayısı Allahu alem. Allah bunların sayısını bilir ama şöyle düşünürsek eğer, Rabbimiz her bir yağmur tanesini, her bir kar tanesini görevli bir melekle yeryüzüne indirdiğini düşünürsek, Sübhanallah, Allahu Ekber deriz yani. İşte buradan anlayacağımız gibi meleklerin sayısının ne kadar olduğunu Rabbimiz bilir. Yani şu anda her yerde, şu burada, dışarıda her yerde görevli melekler vardır. İşte bu görevli tevvafun melekleri Allah'ın onlara yeryüzüne inin diye emrettikten sonra yeryüzüne inerler ve böyle kulların arasında dolaşırlar. Onlar hep şunu ararlar. Acaba nerede Allah'ı anılan, Allah için bir araya gelen topluluklar var? Allah'ın ilmini öğrenmek için çabalayan, Allah'ın varlığını, birliğini, hakikatini anlamaya çalışan, ayetleri okuyan, onlardan kendilerine ders alan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okuyan, Allah Allah diyen, zikreden toplulukları ararlar. Yani Allah ne şekilde anılırsa her çeşidiyle Allah'ın anıldığı sohbet halkalarını ararlar. Zaten kardeşler, sahabe-i kiram, sahabe neden sahabe denmiştir? Çünkü bu İslamiyet sohbet halkalarıyla bu hale gelmiştir günümüze kadar. Sahabe sohbet kökünden gelen sahabe, sohbetlerde bulunan, sohbet halkalarında yetişenler demektir sahabeler kardeşler. Biz günümüzde de nasıl sahabelere benzeriz diye düşünürsek, bunu eğer araştırırsak biz Allah'ı zikredilen, Allah'ın sohbeti olan yerlerde, topluluklarda bulunarak günümüzün sahabeleri olabiliriz. O görevli melekler inerler, yeryüzünde dolaşırlar. Allah için bir araya gelenler var mı? Allah için sohbet edenler, Allah için zikredenler, Allah'ı ananlar, Allah için ibadet etmek için bir araya gelenler var mı diye böyle yeryüzünü araştırırlar. Ve bir tanesi bulduğunda diğerlerini çağırırlar. Çağırır. Gelin gelin biz aradığımızı buldum, aradığımızı buldum der. Ve oraya gelirler. O meclisi, o Allah için toplanan topluluğu, o cemaati gördüklerinde hemen dünyanın ilk semasına gelirler ve kanatlarını açarlar. O topluluğun üzerine, Allah'ın anıldığı o topluluğun üzerine kanatlarını açarlar ve melekler kanatlarını açınca Allah'ın rahmeti artık o topluluğun üzerine inmeye başlar. Ondan sonra Rabbimize gelirler. Rabbimiz aslında ezeli, ebedi, aşikar olanı, gizli olanı, kalplerde saklı olanı bilen Allah aslında her şeyi bildiği halde bize ders olsun diye onlara sorar, meleklere. Der ki, benim bu kullarım ne yapıyorlar? Ya Rabbi, senin bu kulların senin rızan için toplanmışlar. Senin ne kadar münezzeh olduğunu anlamışlar. Sübhanallah diyorlar. Senin verdiğin nimetlerin için elhamdülillah diyorlar. Senin büyüklüğünü, azametini, azametin için Allahu Ekber diyorlar. La ilahe illallah diyorlar. Hasbinallah ve nimel vekil diyorlar. Ya Rabbi, peki Rabbimiz der ki, peki bu kullarım beni gördüler mi? Bu kullarım beni gördüler mi der. Onlar da vallahi ya Rabbi o kulların seni görmediler. Bu kullarım ya beni görselerdi, vallahi şu anda yaptıklarının daha fazlasını kat ve kat daha iştiyakla, samimiyetle yaparlardı ya Rabbi. Peki bu kullarım ne istiyorlar? Ya Rabbi, bu kulların senden cenneti istiyorlar. Cenneti talep ediyorlar ya Rabbi. Peki Rabbimiz der, bu kullarım cennetimi gördüler mi? Vallahi görmediler. Bu kullarım benim cennetimi görselerdi ne yaparlardı? Ya Rabbi, şu anda yaptıklarının kat ve kat fazlasını yaparlardı. Sana layık olabilmek için, cennetini kazanabilmek için ne gerekiyorsa, ellerinden ne geliyorsa daha fazlasını yaparlardı. Yapmaları gerektiği bütün ibadetleri yaparlardı ya Rabbi. Peki bu kullarım neden korkuyorlar? Neden kaçınıyorlar? Ya Rabbi, onlar cehenneme düşmekten korkuyorlar. Cehennemden kaçınıyorlar. Peki bu kullarım benim cehennemimi gördüler mi?
Vallahi görmediler. Peki bu kullarım benim cehennemimi görselerdi ne yaparlardı? Ya Rabbi, oraya düşmemek için elinden gelen bütün gayreti gösterirlerdi. Neleri yapmamaları gerekirse yapmazlardı. Oradan kurtulmak için bütün ibadetleri eksiksiz bir şekilde yaparlardı ya Rabbi. Peki bu kullarım madem ki benim için bir araya gelmişler, ben de bu kullarımın hepsini affettim dedi. Bu sefer görevli meleklerden bir tanesi, Ya Rabbi sence malumdur ama onların arasında bir kul vardı. O kul oradaki manevi havadan istifade etmek için değil, o meclise kendi şahsi menfaati için gelmişti. Oradaki o yapılan sohbetten, zikirden, Allah'ı seni anmak değildi kastı. Onun bütün bir kastı oradaki kendi menfaati için orada bulunuyordu ya Rabbi. Rabbimiz de der ki, orada toplanan, benim rızam için toplanan o kullar, o yiğitler öyle bir kullar ki ben onların hatrına o kulumu da affettim der. Kardeşlerim, işte biz her ayetten, her hadis-i şeriften kendimize bir hayat dersi çıkaracağımız gibi bu hadis-i şeriften de şunu anlıyoruz. Kendimizi şu an için düzeltemesek de bizim gayretimiz Allah'ın halis kulları arasında olmak, onlarla bulunmak, onlarla arkadaşlık etmek. Yani bu hadis-i şerifte bize anlattığı gibi şöyle biz iyi insanlar arasında, iyi kullar arasında bulunursak Allah bize hidayet kapılarını açacaktır. Biz son nefesimizi vermeden önce Allah bize hidayeti nasip edecektir. Biz o güzel kullar arasında bulunduğumuz için ve Allah o güzel kullar hatırına bizleri de affedecektir kardeşlerim. Peki her şey zıttıyla bilindiği gibi biz iyi kulların arasında bulunduğumuz zaman Allah bizi affediyorsa, biz kötü kullar arasında bulunursak, o haram işler peşinde koşan insanların, her an haram işleyen kulların arasında bulunursak, onlarla arkadaşlık edersek, demek ki iyilerle olduğumuzda affediliyorsak, biz kötü olmasak dahi o kötü kullarla beraber olduğumuz için delalete düşeriz. Delalete düşeriz kardeşler. Onun için biz aklımızı başımıza alıp iyilerle arkadaşlık edeceğiz. İyi olanlarla beraber olacağız kardeşler. Allah da bizi inşallah o iyi kulların hatırına affedecek. Rabbim bizleri iyi olanlardan eylesin. İyi olan, Allah'ın rızasını kazanan kullarla beraber eylesin. Onlarla arkadaş etsin. Onlarla bizi buluştursun ve onların hatrıyla affolan kullarından eylesin. Kardeşlerim, bugünlük de bu kadar olsun. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Daimen ve ebeden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.